Merhaba arkadaşlar, yeni bir Clash Royale bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümümüzde kupa kasmaya devam ediyoruz. altı bin sekiz yüz altmış altı kupadayım. Deste olarak da bininci havan destesiyle oynayacağım. Bu bölümde lig savaşımıza geçelim. The Spook geldi altı bin sekiz yüz elli sekizden. Yarasalarla başlayalım. Madenci ve avcı var. Acaba hızlı bir zehir destesi olabilir mi? Duvar yıkıcısı da olabilir belki. Dev destesi. Bir tur savunalım bakalım. Çarpmamız var mı? Tekrar gönderelim binicimizi. Şu avcıyı ekart etmemiz lazım. Evet, zehir var. Sağlam gelecek arkadaşlar. Cadı ve mega koyacak büyük ihtimal arkasına. Tamam, çarpmasını kullandı. Cadıyı öldürebiliyor muyuz? Gel bakalım avcı. Arkadaşlar çok iyi bir şekilde savunmamız lazım. Şuraya bir kar topu atalım. Mega bir gitsin.
Savunduk savunduk. Savunamazsak kaybederiz. Şurayı bir tane hemen çarpmaya at. dört yüz kaldı. Evet, kazandık arkadaşlar. Yani kaybetseydik maç bayağı bir uzayacaktı. İlk savaşımızı kazandık böylece. Diğer savaşa geçelim. Carnage geldi. Gerçeği değildir umarım. Havanı kurduk ama kraliyet devi olmasın diyecektim ki büyük ihtimal kraliyet devi. Tekrar gönderelim. Kraliyet devi destesi. Balıkçı senin havana gelmen lazım. Kraliyet devinden önce gel. Rakibin de destesi hızlı dönüyor. Balıkçı çok fazla vurdurmuyor biniciye. Havanı da işin içine dahil etmemiz lazım. Tekrar dönderdi. Keşke yarasalar ölmeseydi. Bir tane vurdu arkadaşlar binici, çok güzel. Hadi Valkür. Çok güzel. Valkür de birazcık kuleye vurdu. Şurası tam alev topluk.
Arkadaşlar iki bine kadar düşürdük. İyi bir defans yapmamız gerekecek. Çok da fazla yatmak istemiyorum. Tamam, onun işini bitirebildik mi? Tekrar şuraya bir Valkyrie gönderdik. Bence boğduk arkadaşlar rakibi. Ne diyorsunuz? Yıldırım çıktı piyasaya. Hızlı bir binici hatamızı yapalım. Valkür de eşlik etsin. Bir tane daha binici. bin iki yüze kadar indirdik. Çok güzel. Kraliyet devini sıkıştırır mı acaba? Tamam. Valkür'le de temizledik orayı. Hadi yıldırım at. Yıldırımını kullandı. Biraz fazla mı iksir harcadık? Tekrar biniciyi gönderiyorum arkadaşlar. Siz buraya gelin arkadaşlar. dört yüz kırk yedi kaldı. Bir tane alev topu atalım. Diğer alev topunu da çevirmeye çalışacağım. O da geldi. Ve savaşı kazandık arkadaşlar. Artı otuz üç geldi. Çok güzel. altı bin dokuz yüz kupaya da böylelikle ulaşıyoruz. on bin altınımız var geldi buradan da. Eskiden buradan altı bin dokuz yüz sandığı vardı. Onu kaldırdılar. Keşke olsaydı. Bir tane daha savaşa girelim. Guardiona geldi. altı bin dokuz yüz yirmi altı kupadan. Evet, ikisine de vurdurmadık. Acaba o bomba kulesi olan gıcık deste mi? Mega şövalye çıktı. Sevinelim mi, üzülelim mi?
Yapma ya. Gönderdik bakalım biniciyi ama pek umudum yok arkadaşlar. Tamam, duvar yıkıcısı attı. Harika arkadaşlar. Çok güzel vurduk ya. Bu kadar hiç beklemiyordum. Durumu eşitledik hiç yoktan. Bence iksiri yok. Ne diyorsunuz? Ha, şey neydi bunun adı? Haydut gel. Tepemize mega şövalye bırakabilir mi? Diyecektim ki okçu kraliçe çıktı arkadaşlar. Çok ilginç. Kar topunu harcadık. Yarasa var. Bine kadar düşürdük kulenin canını. Şunu alev topu atacağım mecbur. İkisi kuleye gitse bin vuruyor. Binici gelmeyecek, dur ya. Heyecanlanma. Tekrar havan kurmayı düşünüyorum. Yıldırım atma bize ne olur. Bir tane vurabildik. Yapma yapma yapma. Onun vurmaması lazımdı ama. Arkadaşlar neler oluyor orada ya. Destesi gerçekten çok tehlikeli bir deste. bin altı yüze dört bin kaldı. Orada sol tarafı güzel savunsaydık biz bu maçı alırdık.
Tekrar havanı bir kuralım. Özel gücünü basacak. Şöyle bir şey deneyelim. bin yüze kadar indirdik. Durum çok kritik. Neler oluyor orada, neler oluyor? Havan bir tane vurman lazım. Çok acil. Şuraya bir hemen ne var ne yok atıyorum arkadaşlar, hadi alalım. İşte bu kadar. yedi kişi izliyormuş. Onlara da çok teşekkür ederim. Bu maça bence bir like gelir. Ve altı bin dokuz yüz elli yedi kupa olduk. Ee, hemen rakiplerin profillerine bakalım. Son çılgın rakibimiz yedi bin dört yüz. Çok iyi oynuyordu. Bence daha yüksek olabilirmiş. Kraliyet devli arkadaş. Evet, bu bayağı sağlam bir rakibe benziyor. Dünya yüz kırk altı yapmışız. Ve yedi bin yedi yüz kupa arkadaşlar. Ve ilk maçımız. Bu da yedi bin iki yüz. Evet, üç tane savaş attık arkadaşlar. Üçü de bence birbirinden güzeldi. E, iki tane savaşımız kaldı yedi bin kupa için. Onun için de e, başka bir desteğiyle bir bölüm daha çekeceğim sizlere en kısa sürede. Bu bölümde buraya kadardı. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Dev sandığımız var, unutmayalım. Siz de diyorsunuz ki hop nereye gidiyorsun? Şu sandığı aç bari. Onu da hemen açalım. Altın geldi. Joker sıradan. Uçan makine. Bir tane iskelet. yetmiş tane mezar taşı. Bunu da açtık. Altınımız da yedi yüz bine doğru gidiyor. Max yapacağız arkadaşlar. Bazı kartları şu an hangi desteği max diyeceğim, onu düşünüyorum. kırk tane falan bekleyen kart var. Bakın hepsi yeşil yeşil yanıyor. Değerlendireceğiz onları da. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.